Başından beri savaşın müzakereler temelinde sonlandırılması için elimizden gelen katkıyı verdik, veriyoruz. Rusya'nın da dahil olacağı bir barış zirvesine ev sahipliği yapmaya da hazırız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sekiz Mart'ta Dolmabahçe'de bu çağrıyı yapmıştı. Ukraynalı mevkidaşını İstanbul'da ağırlamış, savaşın çözümü için bir kez daha müzakere masasını göstermişti. Erdoğan'ın bu çağrısı Fransa Meclisi'ne de taşındı. Fransa Komünist Partisi Genel Sekreteri Fabien Roussel, Erdoğan'ın açıklamasına işaret etti.
Le Brésil, l'Inde, la Chine ou encore l'Afrique du Sud ont déjà fait des propositions. Vendredi, le président Erdogan indiquait que la Turquie était prête à accueillir un sommet Russie-Ukraine. La Russie elle-même s'est dit prête à un cessez-le-feu.
Meclis Genel Kurulu'nda Ukrayna-Fransa arasında imzalanan güvenlik anlaşması ele alındı. Kurulda vekil Roussel de konuşma yaptı. İnsanlık için savaşın bitmesi ve ateşkes için her şeyin yapılması gerektiğini belirtti. İki ülke arasında önünde sonunda müzakereler yapılacağını ifade etti.
Mais alors ne perdons pas une minute, car chaque heure, chaque jour, chaque semaine apporte son lot de morts et de destruction.
Türkiye krizin çözümü için çalışan ülkelerin başında geliyor. Tarafları ilk kez müzakere masasına Türkiye oturtmuştu.
Barışın tesisi için Mart iki bin yirmi ikide İstanbul'da kurduğumuz müzakere masasının yanından geçebilecek nitelikte diplomatik bir adım atılamadı.
Fransız vekil de bunun farkında. Bu yüzden bütün Fransa'ya Erdoğan'ın barış zirvesi çağrısını hatırlattı.
Le président Erdogan indiquait que la Turquie était prête à accueillir un sommet Russie-Ukraine.
Roussel, Fransa lideri Macron'a da yüklendi. Ukrayna'ya asker göndermeyi düşünmesi bile korkunç dedi. Fransa ve Ukrayna arasında imzalanan anlaşmanın da savaşı yatıştırmayacağını belirtti. Roussel, Fransa'nın Gazze tutumunu da eleştirdi. İsrail'i kınama konusunda çifte standart sergilenmemesi gerektiğini vurguladı.